Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle E T S iki videosu çekeceğiz. Kolay gelsin hepimize. Başlayacağız şimdi arkadaşlar, bir dakika. Bir şey ayarlayacağım. Başlayabiliriz.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi e, ve abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, daha yeni başladık. otuz abonede Clash Royale çar çekilişi yapacağız. Mesela yüz abone olduk diyelim, oyun hediye edeceğiz. Oyun çekilişleri falan yapacağız arkadaşlar. Canlı yayınlar olacak.
Ve ça ve çarda bir efsane olacak. Ama e, söylemeyeceğiz çünkü sürpriz olsun.
Arkadaşlar havalı korna modunu istiyorsanız linklerde bulabilirsiniz. Ve otobüs modu linkini de atacağım arkadaşlar size.
Kornayı dinlesinler be. Hiç kapatmalar. Çok güzel korna.
Orada bitiyordu zaten.
Bu korna için on beğeni.
Arkadaşlar mesela videonun diğer kısmını görmek istiyorsanız yorumlarda bildiriniz. Yolumuz çünkü çok uzun. Haritayı göstereyim arkadaşlar size.
Yolu göster.
Yolumuz ta şurada bitireceğiz. Veya şurada, tam şurada bitireceğiz. Çok uzun oluyor bu da ya. Biraz daha ileri. İkinci kısmını bitireceğiz arkadaşlar. Yolun tamamını görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Başlayalım. Devam edelim.
Aa, ölüyorduk az kaldı. Oo, o pro sürücü. Pro gamer. Söyleyecek bir şey kalmadı. Video çok sıkıcı geçebilir.
Hayır.
Ah ah. Motor arızası yaptı.
Hasarımız çok yüksek. Oha, yüz kırk yedi hasarımız var.
Arkadaşlar istediğimiz istediğiniz şeyleri söyleyebilirsiniz bize. Mesela gülmeme challenge.
Oyunlara challenge'lar gelecek. Mobil oyunlar da gelecek.
Clash Royale oyunları falan gelecek arkadaşlar.
Ee, yapabilirsek yapabilirsek PlayStation'dan da oyun oynayabiliriz.
İstediğiniz oyunları söyleyin.
Mesela SmackDown, Ceza SmackDown da yapabiliriz.
Cezalı gülmeme challenge'ları.
Evet.
İstiyorsanız yorumlarda bildiriniz.
Cezayı da siz seçin artık.
Cezalar hafif olmasın lütfen, ağır olsun.
Evet. Ama tek bir ricamız var. Yumurta olmasın.
Evet.
<laughs> Kaan var ya yemez.
Ben yemem.
Arkadaşlar yorumlarınızı belirtin çünkü dışarıda da yapabiliriz onlara.
Bazen bisiklet videoları da gelebilir.
Gelecektir valla.
Adam al oha anana. Arkadaşlar video biraz kısa olacak, kusura bakmayın şimdiden. sekiz dakika veya dokuz dakika olacak.
Ya bölüm bölüm çekeriz bu yolu. Sonra isterseniz yük, tır falan yaparız.
Aynen kamyon modu.
Kamyon, araba isterseniz onları da çekeriz.
Acayip kullanıyorum. Çok kötü kullanıyorum, kusura bakmayın.
Ama oyun araba sürmesi gerçek gibi gerçekten zor yani. Direkt böyle dönmüyor. Otobüs devrilecekmiş gibi böyle yana. Dönünce.
Aynen öyle.
Hadi en sevdiğin şeyi yap.
<laughs> Çılgın.
Hadi. Hadi birden dur böyle.
Şimdi değil.
Çok güzel oluyor. Böyle sallanıyor otobüs.
Telefona mesaj geldi. Bir dakika eğleniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaş mesaj yazmış. Kusura bakmayın.
Yeniden dönüyoruz.
Motor arızası çok kötü veriyor ya.
Arkadaşlar bu oyunu herkese tercih ediyoruz. Çok güzel bir oyun. Gerçek araba sürüyorsun yani.
Steam'den alabilirsiniz arkadaşlar. Steam hesabı kurup.
Arkadaşlar Steam'de yaz indirimleri vardı.
Evet, beş liraydı.
beş lira değil arkadaşlar. Arkadaş yanlış hatırladı yanlışlıkla. dokuz yüz yetmiş beşti arkadaşlar. Oyun normalde otuz dokuz liraydı. dokuz yüz yetmiş beşe düştü.
Yani çok fark Aa, geç. Nereden geçiyoruz biz? Bu tünelden mi?
Hmm.
Her yeri tünel yapıyor bunlar.
Arkadaşlar birazdan videoyu bitiriyoruz. Hatta şimdi bitiriyoruz arkadaşlar. Bölümü istiyor, diğer bölümü istiyorsanız yorumlarda belirtin. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hiçbir yere kaybolmayın.